Çizmeli Kedi'nin İstanbul Boğazı'ndaki destansı macerası, Antik Kalıntıların Koruyucusu. Bir zamanlar cesareti ve kurnazlığıyla tanınan Çizmeli Kedi, bir kez daha büyük bir maceranın içine sürüklendi. Bu seferki yolculuk, sıradan bir kahramanlık hikayesinden çok daha fazlasını içeriyordu. İstanbul Boğazı'nda saklı antik bir sırrı keşfetmek ve korumak zorundaydı. Bu aşkın, fedakarlığın ve büyünün iç içe geçtiği bir destandı. Çağrının başlangıcı. Catty, maceralarıyla ünlü ailesinden gelen bir haritayı incelemekle meşguldü. Haritada İstanbul Boğazı'nın sularına işaret eden bir sembol vardı. Bir çemberin içine kazınmış antik semboller. Haritanın yanında eski bir not buldu. Bu kalıntılar bir zamanlar kayıp bir aşkın ve bir halkın kaderinin anahtarıydı. Onları koruyacak olan, cesareti kadar zekasıyla da öne çıkacak bir kahraman olmalı. Catty, bu çağrının tam da kendisi için olduğunu hissetti. Hemen çizmelerini giydi, küçük sırt çantasını aldı ve İstanbul Boğazı'na doğru yola koyuldu. İstanbul Boğazı'nda gizem. İstanbul'a vardığında Boğaz'ın büyüleyici güzelliği karşısında bir an duraksadı. Sular kristal kadar berrak görünüyordu ama altında bir karanlık yatıyordu. Efsaneye göre Boğaz'ın derinliklerinde kaybolmuş antik bir disk vardı. Bu disk hem aşkın hem de geçmişin güçlü sembollerini barındırıyordu. Ancak Catty yalnız değildi. Efsanenin peşinde başka güçler de vardı. Karanlık bir figür olan Gölge Patisi, diski ele geçirmek ve Boğaz'ın dengesiyle oynamak istiyordu. Catty'nin hızla hareket etmesi gerekiyordu. Antik disk ve Boğaziçi Köprüsü. Catty, geceyi Boğaz kıyısında bir kayıkta geçirirken ansızın suyun yüzeyinde mistik semboller belirdi. Bu semboller antik diskle ilgili bir mesaj içeriyordu. Mesajı çözmeye çalışırken aniden Boğaziçi Köprüsü'nün altından devasa bir dalga yükseldi. Suyun içinden insan mitolojisindeki deniz kızlarına benzeyen ancak çizmeleri olan büyüleyici bir varlık çıktı. Deniz Kedi. Deniz Kedi Catty'ye yaklaştı ve ona sert ama merak dolu gözlerle baktı. Elinde antik sembollerle süslenmiş bir disk tutuyordu. Ancak bu disk yarımdı, diğer yarısını boğazın derinliklerinden çıkarmak gerekiyordu. Deniz Kedi'nin güçlü elleriyle Boğaziçi Köprüsü'nü kavrayıp bir dalgayı durdurduğu o an gökyüzünde şimşekler çaktı. "Bu disk, kayıp bir aşkı koruyan mühürdür," dedi Deniz Kedi. "Bir yarısı bende, diğer yarısı ise boğazın karanlık derinliklerinde."
Boğaz'ın derinliklerine yolculuk. Deniz Kedi'nin rehberliğinde Boğaz'ın derinliklerine doğru ilerledi. Onun çizmeleri sadece kara için değil, su altı için de büyülüydü. Derinlere indikçe etrafını saran yanılsamalar ve seraplar görmeye başladı. Bu yanılsamalar arasında antik aşk hikayelerinden kesitler vardı. Bir denizci ve bir prenses yıllar önce bu kalıntıyı korumak için her şeylerini feda etmişlerdi. Sonunda disk yarısının yerini belirlediler. Ancak tam o sırada gölge patisi ortaya çıktı. Gölge patisi, Boğaz'ın enerjisini kullanarak tüm şehri karanlığa boğmaya kararlıydı. Diski ondan almak için zekaya dayalı bir plan gerekiyordu. Büyük çarpışma. Catty, gölge patisini zekasıyla alt etmek için bir oyun planladı. Deniz kedinin yardımıyla diski ve köprüyü bir yanılsama yaratarak farklı yerlere yerleştirdi. Gölge patisi yanılsamalara kapıldı ve gerçek diskin yerini unuttu. Bu sırada Catty ve Deniz Kedi diski birleştirerek mühürledi. Boğaziçi Köprüsü'nün üzerinden yükselen bir ışık sütunu belirdi. Bu ışık yalnızca antik kalıntıları değil, aynı zamanda kaybolmuş aşkların hatırasını da koruyordu. Kayıp aşkın hatırası ve barış. Gökyüzü aydınlanırken gölge patisinin karanlığı da dağıldı. Catty, diski boğazın sularına geri bırakarak onu sonsuza kadar koruyacağını söyledi. Deniz Kedi ise Catty'ye teşekkür etti ve kayıp aşkların hikayesini her zaman hatırlaması gerektiğini hatırlattı. O gün boğazın suları kristal mavisinden daha parlak bir renge büründü. Catty büyük bir zafer kazanmıştı ama aynı zamanda yeni bir dost edinmişti. Deniz Kedi. Bir kahramanın yolculuğu. Catty, İstanbul'un kalabalık sokaklarından geçerken Boğaz'a dönüp gülümsedi. Çizmelerinin onu daha ne maceralara götüreceğini merak ediyordu. Ancak bildiği bir şey vardı. Antik kalıntıları korumak ve aşkın hikayesini sürdürmek artık onun kaderiydi. Ve böylece Çizmeli Kedi bir efsane daha yazdı.